Evet sayın seyirciler. Bu sene Galatasaray transfer şampiyonu biliyorsunuz. Söylememize gerek yok. Geçen seneden beri Amrabat'ın peşinde koştular ve bitirdiler Amrabat'ı. Çok şükür büyük paralara. Ve o an geldi çattı. Galatasaray Fenerbahçe derbisi geldi çattı. 100 yılın derbisi Aziz Başkan tribünde yok. Küçük Kedi Başkan tribünde yok. Tabii ki olamaz. Kimin yüzüne bakacak? İlk 11 geliyor elimize sayın seyirciler. Galatasaray ilk 11'i. Kalede Uruguay milli takımının vazgeçilmezi Muslera de Santos. Geri dörtlü. Fil dişi sahilinin inanılmaz Arsenal'ın müthiş yeteneği Kara Zenci Eboye. Antep'in her şeyi Dani Galatasaray'da şu anda Semih'i yedeğe attı. Ve İfrahuci. Müthiş yetenek, müthiş tecrübe. Aman Allah'ım, sağ kanata bakıyorum, kimi görüyorum?
Ki
Schalke, Bayern Münih, kariyere bakın. Real Madrid, Los Galacticos'tan Galatasaray'a. Hamit
Atıko!
Ve Türkiye milli takımının da vazgeçemediği orta sahanın her şeyi olan Hacı'nın veliahtı, frikik ustası Selçuk İnan.
Zır.
Onun yanında kim var sayın seyirciler? Onunla da çok uğraştık. Onu da transfer edebilmek için büyük çaba sarf etti Sayın Başkanımız Ünal Aysal sağ olsun, Abdurrahim Albayrak ben onsuz ben çıkmam dedi Abdurrahim Albayrak ve huzurlarınızda Pitbull.
Şu kağıtlarla aldık. Kuçek.
Bir tek burada sırıtan sol kanatta bir türlü vazgeçemiyoruz o adamdan. Sabri'den kurtulduk. Ondan kurtulamadık. Adı da üstünde Balta. Onu fazla şey yapmıyorum. Ama yine sağ olsun geçen sezon bizi Fenerbahçe'ye yenilmekten kurtardı. Attığı gol muhteşemdi. Ve savaşçı kimliğiyle, mücadeleci kimliğiyle, attığı golleri, kritik dakikalarda attığı gollerle tanınan İsviçre milli takımının vazgeçilmez İbrahimovic'in kankası Roland Van
Acaba Messi mi? Haydi.
ve Kayseri, şerefsiz Kayseri, Fenerbahçe'nin altyapısı olan Kayseri, her bizim aldığımız futbolcuya böyle yokuşa sürüyor, vermemek için, tamam mı? O kurmacı var orada bir tane kurmacı, Fenerbahçe'nin adamı, Aziz Yıldırım'ın adamı.
O var
Amrabat'ı sonunda aldık, parayı bastırdık, aldık kardeşim.
Sol kanat Emin Eller. Engin Baytar'ı da yedeğe attı. Düşünün. Engin Baytar gibi adam yedeğe düştü.
Gören demez ki yedek bırakmışsın.
Ve Galatasaray'ın bu senenin en büyük transferi Fenerbahçe ve Salah Beşiktaş'ın bir türlü o yıldızı, o geleceğin Real Madrid'de oynayacak futbolcusunu keşfedemediği için yazıklar olsun onlara. Sayın Şenol Güneş ve tabii belli kimler, Şenol Güneş Avrupa görmüş adam. Çin'e gitti, nereye gitti? Teknik direktör oldu adam. Sayın Fatih Terim Inter'e gitti.
Sade de gel.
Milan'a gitti. Kariyer o için. Ancak bunlar keşfediler. Burak Yılmaz! Evet. Aman Allah'ım, yedek kulübesine bakıyorum, inanılmaz bir zenginlik var. Terim'in elinde. Terim bununla şov yapar. Kalede Trak Ufuk. Engin Baytar, Emre Çolak, Aydın, Sabri, Umut Bulut, Semih ve Milan Baroş. Şuraya bak ya. Aç kaydı izleyelim abi.